Evet, buna Emreko koyulmuş. R altı yüz gazlı yine aynı.
Aslında tek dolap taşıma açısından çift yapmışlar.
Buna da R altı yüz. Evet. Bunda şu anda sıkışma var, inleme var.
Aslında öyle taşınmayı gerekiyor.
E, termik açıyor direkt. Bir direkt çalışarak bunu bir deneyelim bakalım şoklamayla.
Evet, farklı yerler de var.
Çalışırsa çalışacak. Amperine bakarız.
Fişi mi?
Abime söyledim de. Neyse. Şu an direkt bağladık.
Vallahi her şeyi gönderdim dedi.
Ee,
İnşallah göndermiştir.
vallahi abi iyi para vermişsen göndermiştir. Şu an ben e, şoklamasını tuttum. Sen şu an direkt bir şey tak.
Bana küçükmüş ya oldu. Sanki bana küçük.
Şey çıkarıyor.
Tak. Taktın mı?
Bu şey aleti çıkarıyorum şimdi.
Yok yok çıkartmayacaksın.
Yap yapabilir.
Çıkartma. Yok. Kaç amper çekiyor?
Kaynak teminatı gönderiyorum dedi.
Kaç amper çekiyor? Baksana ampere.
on üç, on dört, on beş.
Tamam çıkart boş ver. Bu kurtarmaz. Motor değişecek. Aldım motor hangisi? Versene motor. Bu motor kötü motor değil. Evet, Sekop zaten kaliteli. Üzerindeki ama bu Çin malı zaten. Bu orijinal motor. Tamam. Şey olarak aynı. Ebat olarak aynı. Sıkıntı yok.
Yani aynısı.
Güç olarak aynı.
Rahat rahat yeter artar.
Güzel.
Şimdi şu boruyu bir kıralım bakalım. Burada e, şimdi şöyle bir şey. Cam aç abi sen. Şöyle bir çektirelim havayla bunu hazır.
Cam mı? Evet. Abi bizim cam açık ya.
Tamam.
Bizim biraz uzakta.
Gaz, gaz kaçan yok abi en azından. Onu görmüş olduk şu anda. Şu an gazı toplayalım.
Yani orijinal kalsın diyorsan kalsın.
Yok yok orijinal kalmaz. O orijinal zamanda yağ basıyor motor.
Orijinal olduğu zaman da o adamlar şey yapıyor.
Motor yağ bastıysa bunu iki gün sonra tıkayacak yani.
Yani şimdi yenisinin ömrü giderse on sene, o gider üç sene.
Aynen. Tamam.
Öyle.
Evet. Bu öyle bir sorunu var. Bu
Şu ayakları mı şey?
Evet, lastikler.
zaten bunun içi yağlanmıştır büyük ihtimalle. Böyle kalsın şimdilik. Motoru sökelim, ondan sonra devam edelim. Deneyelim şimdi. Motor gayet ses.
O ne kadar çekiyordu?
Ee, beş amper, altı amper. Bu sıfır bir bile değil şu anda. sıfır.
Nasıl ya? Bu kadar fark eder mi ya?
Tabii canım, o yanık motor olduğu için öyleydi ama.
He.
Bu bak sıfır yedi.
Bu zaten motor
Evet, evet.
Çekmesi gerekeni çekiyor şu anda.
tam yanmadan önce bayağı bir
Tamam.
Evet, kaynaklarımızı tarafında.
ceyran parası gelmişti.
Gelmiştir. Evet. Doğru.
Basınç gayet güzel abi. Bir şey çekebiliriz abi şu anda.
Tamam, çekeyim. Güzel. Benim iki gün
Şey, çıkar mı çıkar. Niye çıkar? Ona yedi bin, şey, yedi yüz elli bin lira yardım yapacağım diyorsun.
Evet, sistemimiz açık. Virajı bitirdi şu anda. Ne bir sıkıntı yok.
Yani burada kiracı,
Evet. Şu anda sıfır dört amper. Tam ideali.
burada bir haksızlık var yani. Aynı
Evet, şimdi
hayatını yaşar yani, evet.
yanlışlık anlatın lira.
filtremizi bu şekilde bağlayacağız.
Yok abi, yirmi iki bin lira.
En düşük memur emeklisi yirmi.
Evet, şu an gazımız devam ediyor.
Yani yavaş yavaş ısınmaya başladı zaten. Şu an tam bir sıkıntı yok.
Bize yok lan, bana nereden lazım olacak sana? İhtiyaç olmaz mı sana? Sen sana bırakıyorum ben bunu.
Ya bir kenara da koyabilirim.
Şöyle çekeyim, başka çekmeyeceğim.
Sesi çalışıp çalışmadığı.